Merhabalar çocuklar. Dördüncü sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Kitabımızdan yirmi altıncı sayfadaki sorularımızı çözeceğiz birlikte. Bu sayfayı ödev vermişsem lütfen cevaplarınızı yanınıza alıp bir kontrol edin diyorum. Birinci sorudan başlıyorum. yedi bin üç yüz sayısındaki rakamların basamak değerleri toplamı. Burada bir duralım. Bu sayının basamak değerleri toplamı biz ne demiştik? Yine sayının kendisidir. Çünkü basamak değerleri topladığınızda yine sayıyı kendi sayısını bulmuş olursunuz. Örnek vermiştim mesela, demiştim ki iki yüz otuz beş sayısı basamak değerleri nedir bunun? Sayının okunuşudur. Bak iki yüz otuz beş. Toplayın iki yüz otuz beş yapıyor. Demek ki basamak değerleri toplamı sayının kendisini veriyor. O zaman demek ki yedi bin üç yüz olacak basamak değerleri toplamı. Sayı değerleri toplamının kaç katına eşittir? Bir sayının sayı değerlerini toplamak nedir? Onun içindeki sayıları toplamaktır. yedi, üç, sıfır, sıfır bunları toplayın diyor. Sıfırları boş verin. yedi ile üçü toplayalım. yedi ve üçü toplarsam on bulurum. Artık bana şunu diyor. yedi bin üç yüz on sayısının kaç katıdır diyor. Bakın katı deyince normalde biz çarpıyorduk ama bu bundan kaç kat daha büyüktür demek istiyor. Böyle bir soruda yedi bin üç yüzü ona bölmeniz gerekiyor. Bölersek ne olur? Kısa yoldan bölelim. Bakın şuradan bir sıfır atarsam buradan da bir sıfır gider. yedi yüz otuzu bire bölersem yine cevap yedi yüz otuz olmuş olur. Demek ki bu sayı bunun yedi yüz otuz katına eşitmiş. İkinci sorumuza bakalım. beş bin yedi yüz seksen altı sayısındaki sayı değeri en büyük rakamın, burada bir duralım. Sayımızı bir yazalım beş bin yedi yüz seksen altıyı. Sayı değeri en büyük olan hangisi? Bakın içindeki en büyük sayıyı soruyor yani bu. Sayı değeri rakamın sayı değeriyle basamak değeri toplamı kaçtır? Bunun sayı değeri kaçtı arkadaşlar? sekizdi. Bir sayının sayı değeri yine kendisiydi. Sayının kendisiydi. Basamak değeri kaç dersek ne yapıyorduk böyle bir durumda? Onu da şurada gösterelim. on, buradaki sekizimiz onlar basamağında olduğu için sekiz ile onu çarpıyorduk. Burası seksen oluyordu. Bu ikisinin toplamını sormuş bana. seksen ile sekizi topla diyor yani. Cevabımız seksen sekiz oluyor. Bu kadarcık. Gelelim üçüncü sorumuza. beş bin yüz yirmi dokuz sayısındaki yazalım onu bir. Basamak değeri en büyük rakamın, bakın sayı değeri demedi. Sayı değeri dese direkt dokuz diyecektim ama basamak değeri dediği için buradaki en büyük basamak binler basamağıdır. O zaman burada bunu istiyor benden. En büyük rakamın basamak değeri ile sayı değeri farkı kaçtır demiş bu kez. Bakın yine sayı değerini beş olarak veriyorum. Basamak değeri derse basamağı ile çarpacağım hangi basamakta olduğu ile. beş bin buluyorum basamak değerini. Bundan bunu çıkarmamızı istemiş. beş binden beş çıkaracağız.
Şimdi bakıyorum sıfırdan beş çıkıyor mu? Çıkmıyor. Komşuya gidiyorum, var mı? Yok. Diğer komşuya gidiyorum, var mı? Yok. Ta buraya kadar geliyorum. Bu buna on verdi. Bu da buna verince burada dokuz kaldı. Burası da on oldu. Bu da buna verdi. Burası on oldu. Burada dokuz kaldı. Bunları uzun uzun gösteriyorum şimdiden. Buraya siz dokuz da yazabilirsiniz direkt. ondan beş çıktı. beş kaldı. dokuzu aşağıya aldım. Bu dokuz aşağıya. Burada kalmıştı. dört. dört bin dokuz yüz doksan beş bulmuş oluyoruz farkını. Dördüncü sorumuza bakalım. altı bin iki yüz altmış üç sayısındaki altıların basamak değerleri toplamı kaçtır? Hemen on sayıyı yazalım buraya. Şimdi altıların basamak değerlerini hemencik bulalım. Buradaki altımız onlar basamağında olduğu için on ile çarpıyorum. altmış buldum. Buradaki altımız binler basamağında olduğu için bin ile çarpıyorum. altı bin buldum. Toplarsam altmış ve altı bini altı bin altmış bulurum. Bu kadarcık. Beşinci sorumuza bakalım. yedi bin üç yüz elli beş sayısındaki beşlerin bir yazalım önce şuraya. Beşlerin sayı ve basamak değerleri toplamı kaçtır? Şimdi beşlerin önce bir sayı değerlerini yazalım. beşin sayı değeri beş, diğer beşin sayı değeri yine beş. Bu beşin sayı değeri beş ama basamak değeri de beş. Bunun sayı değeri beş ama basamak değeri ellidir. Çünkü on ile çarpıyoruz demiştik. Bunları bizden toplamamızı istemiş. Toplayalım. Bakın şu ikisini toplayalım bir. Burası on. Bu ikisini toplayalım. Burası elli beş. Toplarsak hepsini birden altmış beş bulmuş oluruz. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. bin yedi yüz sayısı bin dokuz yüz sayısındaki rakamların sayı değerleri toplamının kaç katına eşittir? Şimdi bin yedi yüz sayısını bir yazalım şuraya. Şimdi de bin dokuz yüzü alalım. bin dokuz yüz sayısındaki rakamların sayı değerlerini diyor. Toplamı diyor. Şimdi bunların sayı değerlerini bulalım. bir artı dokuz artı diye sıfır sıfırları yazmama gerek yok. Direkt eşittir diyelim. bin dokuz yüzün sayı değerlerini topla dedi bana. O yüzden bunları topluyorum. bir ile dokuzu toplarsam on bulurum. bin yedi yüz sayısı on sayısının kaç katıdır? Birinci sorumuzda da aynı soru vardı bakın. Bu sayı bu sayıdan kaç kat büyüktür demek istiyor aslında. Normalde katı dediğimizde çarpıyoruz fakat büyük sayı diğer küçük sayının kaç katı dediğinde biz bölme işlemi yapıyoruz. bin yedi yüzü ona böleceğiz. Hemen bölelim. Şuradaki sıfırı attık. Buradan sıfır gitti. Geriye yüz yetmiş kaldı gördüğünüz gibi. Cevabım yüz yetmiş olacak.
Yedinci sorumuza bakalım. sıfır, üç, dört, altı rakamları ile yazılabilecek rakamları farklı dört basamaklı en küçük çift doğal sayı demiş. O zaman hemen yazalım. Bakın dört basamaklı bir sayı oluşacak. En küçük olacak. Rakamları farklı olacak. Başa sıfır getiririm normalde ama o zaman üç basamaklı bir sayı olur. Başa sıfır koyamıyoruz. Her zaman sayıları yazmaya buradan sol taraftan başlıyoruz. Küçük dediyse en küçük sayıyı buraya alacağım. üçü. Başa sıfır yazamadığım için ikinci tarafa sıfırı koyabilirim artık. Geri kalan küçük sayıları sırayla yerleştireceğim. üçten sonra kalan dört, daha sonra olan altı. üç bin kırk altı. Bana çift sayı demiş. Çift sayının olup olmadığına birler basamağı karar verir demiştik. Bakın burası çift sayı olmak zorunda. altı bir çift sayı mı? Evet, çift sayı. Demek ki sayım doğru. Bana ne diyor? Doğal sayının rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır? Bunların hepsini topla diyor. üç, dört, altı. altı, dört daha on, üç daha on üç yaptı. Cevabım on üçmüş. Hemen devam ediyoruz. Yan taraftan sekizinci sorumuzdan. Bakalım buradan ne isteyecek? sıfır, bir, iki, üç, dört, dokuz rakamları ile yazılabilecek rakamları farklı altı basamaklı. Hemen altı basamaklı dediyse şöyle bir altı çizgi çekin çocuklar. En büyük doğal sayıyı yazacakmışız. Tek ya da çift demedi. Şimdi daha kolay. En büyük dediği için yine sol taraftan başlıyorum. Yüz binler basamağına en büyük sayıyı verirseniz sayı büyür. Sırayla gideceğiz. Rastgele koymuyorum. dokuz, bir, iki, beş falan diyemem. dokuz. Daha sonraki büyük sayı ne? Burada dört. Daha sonra ne var? üç. Daha sonra ne var? iki. Daha sonra ne var? bir ve en sona sıfır koydum. Yani altı basamaklı rakamları da birbirinden farklı, en büyük sayım bu oluyor. Rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz bunları toplayacağız. dokuz artı dört artı üç artı iki artı bir artı sıfır. Bunların hepsini toplarsanız bakalım dokuz, dört daha on üç, üç daha on altı, iki daha on sekiz, bir daha on dokuz yapmış olur. Dokuzuncu sorumuza gelelim. altı basamaklı, hemen bu tarz sorularda şöyle altı tane çizgi çekiyoruz çocuklar. En büyük doğal sayının rakamlarının, şimdi en büyük doğal sayıyı bir oluşturalım. Buradan başlıyorduk değer vermeye. Rakamları farklı da demiyor arkadaşlar. O zaman her yere dokuzu yazabilirsiniz. Yazdık. Rakamlarının sayı değerleri toplamı kaçtır? Bunların hepsini toplayacağım. dokuz, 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 Bakalım altı tane oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bakın tekrarlanan bir sayı var. Siz bunu kısaca çarpabilirsiniz. Burada altı tane dokuz var. Bu da altı kere dokuzdan elli dört yapar. Kısarak, kısaca çarparak da bulabilirsiniz. Geldik onuncu sorumuza. altı basamaklı. Hemen altı çizgi çekiyorum. En küçük doğal sayının, hemen en küçük doğal sayıyı oluşturuyorum. Başa normalde en küçük olan sayıyı yazarım sıfırı ama sıfır başta bir değer olmadığı için başa koyamıyoruz. O yüzden bir koydum. Birden sonra sıfırı getirebilirim. Rakamları da farklı demediği için buradan sonra her yere sıfır koyabilirim. Demek ki altı basamaklı en küçük doğal sayı yüz binmiş. Bunların sayı değerleri toplamını sormuş. Bakın sayı değerlerinin toplamını sorduğu için bir, sıfır, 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 sıfır bunları toplayacağım. E, zaten buradaki sıfırların bir değeri olmadığı için geriye sadece bir kalıyor. Yani cevabımız bir olacak. beş basamaklı. Hemen beş tane çizgi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya da bir nokta koyalım. En küçük doğal sayı yazalım. Başa bir koyuyordum. Geri kalan her yere sıfır yazıyorum. dört basamaklı en küçük doğal sayının kaç katına eşittir? Kaç katına eşit dediğime göre bakın bölme işlemi yapacağız. Normalde ben katı deyince çarpıyorum fakat ama bakın burada büyük bir sayı var. Diğer küçük sayının kaç katına eşit? Kaç kat daha büyük bundan demek istiyor. Böyle sorularda böleceksiniz. dört basamaklı en küçük sayı nedir? Buraya bir koyarım. Geri kalan yerlere sıfır yerleştiririm. Yani binmiş. on bin binin kaç katıdır? Kısa yoldan bölelim. üç tane sıfır gönderdim. bir, iki, üç tane sıfır gönderdim. Geriye on kaldı. Bakın cevabım onmuş. Şimdi gelelim on ikinci sorumuza. dört basamaklı, hemen dört çizgi çektim. En büyük doğal sayının, hemen buraya yazıyorum. dört basamaklı en büyük doğal sayı budur. Bakın dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, rakamları da farklı demedi. Bu sayının bir fazlasının diyor. Bunun bir fazlası kaçtır? E, on bindir. Yazdık bunu. Bunun diyor yüze bölümü kaçtır? on binin yüze bölümünü bulacağız şimdi. on bini yüze böleceğiz. Sayılar büyük olduğu için lütfen kafanız karışmasın, zor gibi gelmesin. Biz bölme işleminde zihinden bölmeleri kullanabiliyoruz sıfırlar olduğu zaman. Buradan iki sıfır atarsanız buradan da iki sıfır atarsınız. Burası bir olduğu zaman geriye sadece yüz kalır. Bakın burası bir ya. Bölmeme gerek yok. yüzü bile bire bölersem yine yüz bulmuş olurum. Ve son olarak on üçüncü sorumuzdayız. beş basamaklı diye başladığı için şöyle beş tane çizgi çekin lütfen ki nerede durmanız gerektiğini bilirsiniz o zaman. En küçük doğal sayının, hemen buraya bir yazdım, geri kalanlarına sıfır doldurdum. Rakamları farklı demediği zaman bunu yapabilirsiniz.
Bu sayının bir eksiği kaçtır demiş. Bu sayıdan bir çıkarırsam çocuklar, isterseniz uzun uzun da çıkarabilirsiniz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kalır. Cevabımız bu olacaktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Varsa yanlışlarımız hemen düzeltelim çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.